Herkese merhaba arkadaşlar. Okul alışverişi videosuyla daha beraberiz. Bu şekilde günlerin yazılı olduğu Paris temalı bir mandal var. Bu mandalın ben fotoğraf çekimlerinde çok güzel duracağını ve derslerde daha iyi etki sağlayacağını düşündüm. üç doksanla bunun fiyatı. H S Kırtasiye'den bu şekilde bir defter aldım. Ee, bu defterin fiyatını maalesef hatırlamıyorum. Joytop'un yaptığı bir defterdi. Orta boy, not defteri değil, ya özet defteri gibi. Sonra bu şekilde düz bir defter. Bunu çok beğendiğim için aldım. Yani ne, ne olarak kullanırım pek bir fikrim yok. on liraydı bunun fiyatı da. Ama D N R'larda bulabilirsiniz de siz. Sonra bu şekilde bir defter. Bu defter okul defteri, not defterinden çok blogger defterim oldu. İşte, e, ürün gönderecek firmaları, işte hangi gün hangi paylaşımı yapmam gerek onları yazıyorum. Bu şekilde bir post-it seti var. Çok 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 tatlılar. Yine bunun da H S Kırtasiye'den yanlış hatırlamıyorsam on iki buçuk T L gibi bir civarlarında bir fiyatı vardı. Çok hoşuma gitti. Belki zamlanmıştır. Pek bir fikrim yok. Big, Big, Big Point markasını konuşamıyorum da.
Kivili bir defter var. Bu kivili defter, e, ön kapağı çok ince ama eğer çok kötü kullanırsanız yırtılır illaki. Bu şekilde koruma yeri de var. Ben çok sevdim. Bunu da en bayıldım. Joytop defterlerine en sevdiğim özellik içinde günlerin yazması. Bu şekilde siz seçiyorsunuz hangi günde olduğunuzu. Bu özelliğe cidden bayılıyorum. Bu da orta boyun bir küçüğü. Yani özet defterimsi gibi bir şey. E, okul günlüğü yaparım bunu. Sonra bu şekilde Joytop'un defterlerine gelelim. Bunlar okul defteri, normal boy. Ee, şunu bir kaldırayım. Bu şekilde I Draw yazan bir, e, ön kapağında yazı yazan bir kedicik var. Bu kedicik çok tatlı, mor renginde, lila. İçi düz sayfalı. Kaç yaprak maalesef bilmiyorum, yani anlamadım. Sonra bu şekilde mavi bir askeri desenli sekiz numaralı bir defter var. İçleri bu arada ip bunların. Ee, çok sağlamlar. Ben bayıldım. Hani rengi olsun, her şey beni aldı yani. O kadar mükemmel. dört, on dört doksanda söyledim sanırım. Böyle yakınlaştırın, belki siz sayfasını anlarsınız diye. H S Kırtasiye'den bu arada, bu arada gösterdiklerimi zaten söyledim sanırım. İçi böyle düz. Bu da tam Kurban <laughs> Bayramı'na uydu. Hmm, kuzu ya da keçi. Kuzulu. Kurban Bayramı'nda kuzu kesiliyor muydu? Bilmiyorum. Aynen on dört doksan. Bu da mavisi. Ee, şimdi de yeşiline gelelim. Ben bu kuzuları çok sevdiğim için aldım. Yeşil de bu şekilde. Yine aynısı, böyle detaylı göstermeme gerek yok içini. Sonra ben okulda çok sıkılıyorum. Bu dokusu mükemmel olan siyah defteri aldım. Okulda ara sıra böyle kalemlerimle karalama yapmayı seviyorum. Hani bunu da işte böyle defterlerimi karalayıp sayfalarını bitirmeyeyim diye bu şekilde bir siyah defter aldım. Benim için daha rahat karalayabileceğim için böyle kalemlerle falan karaladım. Bunun fiyatı ise on yedi buçuk lira. Bu şekilde. Yine H S Kırtasiye'nin ama D and R'dan falan siyah defter artık her yerde var günümüzde. Sonra, e, bu şekilde bir, e, kalem kutu var. Bu kalem kutuya bayıldım. Bu benim işte ben tatile gitmiştim birkaç günlük, İstanbul turu yapmıştım. Gerçi İstanbul'da yaşıyorum zaten. Anneannemlerde kalmıştım. İstanbul turu yapmıştım. Ee, bu şekilde bir kalem kutuyu götürdüm yanımda, işte fotoğraf çekerim diye. O yüzden böyle çantada bir sürü malzeme gelince ezildi. Sonra tekrar düzelttim. Eski şeyine geri geldi. Yani diğer kalem kutular gibi aynı da kalmıyor. Bu özelliği de çok beğendim. En güzel özelliği silikon olması sanırım yani. İçini göstermesi. Bu şekilde English Home'dan bir dosya aldım. Ee, bunun fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam üç liraydı. Kalem kutunun fiyatı bu arada altmış lira. Bu üç lira falandı sanırım.
Bu tek gözlü, körüklü değil. Sonra bu şekilde bir e, dosyalık aldım. Bu tablo tarzında. Bu beş liraydı ve English Home yazısı sanırım. Ya beni benden aldı diyemem. Çok iyi. Ya ben beğenmedim açıkçası. Bu paraya değmez yani. Koskoca English Home yazıyor. Bu şekilde Keskin Color'ın bana gönderdiği defter, okul defterlerini göstereyim dedim. Bu içi pembe sayfalı. Ben o hafta sonu kurslarında kullanırım yine büyük bir ihtimalle. Kareli yoktu. Çizgiliydi hepsi. İyi oldu benim için. E, yaprak sayısı seksen yaprak kareli. İçi pembe, çok tatlı. Trip atan emojili. Bu şekilde ilk üç, üç sayfası bunun çizgili gidiyor. O çizgili gittikten sonra sayfası dümdüz oluyor. Ben bunu ya özette kullanırım ya da ajanda olarak da kullanabilirim aslında. Evet, ajanda da olabilir çizim falan içinde. Sayfa sayısı da bence gayet iyi. yüz yaprak. Çizgili dediğine bakmayın siz zaten. Az iki üç dört sayfa çizgili. Ondan sonra yani benim alışverişim bu kadardı ve şu şeyler de var. Ee, bunları göstereyim. Bu tabloyu aldım. Ee, mantar pano. Bu da beş liraya yakın bir fiyatı vardı A yüz birden. Panonun fiyatı sanırım beş lira falandı. Sonra bunu göstermedim. Bu Keskin Color'ın verdiği yine not defteri. Düz sayfalı sarı. E, bunu ben büyük bir ihtimalle kullanırım. seksen yaprak. Kareli ve çizgili diyor da hani kareli ve çizgili değil, sadece düz sayfa. Arkasında yazanları pek anlamadım. A yüz birden hobi kartonu aldım. Bunu genelde D I Y videosu için aldım. Hani D I Y için aldım. Yoksa hani günlük hayatta pek kullanmıyorum. İki tane cetvel seti aldım. Ben çok kaybediyorum. Bunların tane fiyatı bir liraydı yanlış hatırlamıyorsam. E ben çok kaybeden bu şekilde bir dosya aldım. Sunum dosyası. Bu da üç dört lira gibi fiyatı vardı. Pembe. Bu şekilde çok hoştu. Benim alışverişim bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.